Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu paketi şöyle ters çevirelim. Şöyle şu paketi ve şöyle üstünde kuromi yazıyor. Şu paketi açacağız. Şöyle hemen koyup bu paketi açmaya başlayalım. Şöyle makas alalım. Hemen şöyle önüm böyle şurada bir kedicik var. Common, Rare, Epic, Legendary, Uncommon. Açalım. <laughs> Hemen böyle hızlı geçiyorum. Bir şey mi kestim yoksa içime? Evet, şöyle soru işaretimiz. O çok yumuşak. Aa, yogurt açmamışız. Rare. Tamam. Şöyle bir soru işareti daha. Sonra paketleri çıkaralım. Bir soru işareti daha. Küçükten başlamak istiyorum. Açalım. Böyle kedicik çok güzel. Bundan başlayalım o zaman. Bundan devam edelim. Ay, başlayalım diyorum. Sonra devam edelim ve bu. Çok güzel kurbağa. Bundan <laughs> devam edelim. Turuncumsu bir şey. Kenardan görüyorum. Buraya böyle bir şey hatırlamıyorum. Şöyle. Bunun adı neydi? Yorumlara yazın. Adı neydi? Size bu videodaki soru. Evet, bu bitti. <laughs> Arkadaşlar şöyle etrafı toplayayım. Şimdi bu geldi bu kurabiye. Arkasında yok. Şimdi hemen açalım. İçi bayağı dolu dolu. Ne koyduysam hatırlamıyorum. Çünkü bayağı eskiden yaptım. 1 TL bunu niye koyduysam ama videoda onun bir önemi kalmadı. Şöyle kalem tıraş. Çok güzel. Sonra kuromi, squishy kalem. Sonra devam edelim. Şöyle kuromi kalem. Yine kuromi, kuromi, kuromi. Kuromi sticker book. Sonra Aa, kuromi silgi. Sonra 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 kuromi şey cüzdan. İçine bakalım. Aa, sticker, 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 sticker. Çok güzel.
Devam edelim ve bir tane squishy paket. Ve bir tane daha kuromi paket. Bu kadar mı? Bunları açalım. Önce bunu açacağım. Bugün bayağı bir paket atıyoruz. Yine Cover Epic Legendary you can get good get run rubber. <laughs> Hemen açalım. Bu neymiş? Legendary. Legendary. Ve squish'imize bakalım. Burada. Çok tatlı bir squishy. Diğerini açalım. Kuromi Blink Bug. Cover Epic Legendary. Bu sefer ters çevirip göstermiyorum. Açamadık, biraz çok dolu çünkü. Bunu da çok eski yaptım. Rare. Yırttım. Yırttım gitti. Epic. Önce Epic'ten başlayacağım. Bayağı küçüklerde koyduysam içine. Ama bilmiyorum. Aa, küçük kuromi squishy kafası. Diğerinde ne vardır? Şu kenarından kesmişim ben. Aha, kuromi şöyle tık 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 telefon. Görüşürüz arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Öptüm civciklerim.